Herkese merhabalar sevgili Başak Burçları, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün 1-7 Temmuz. Haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden güzel bir hafta diliyorum her birinize. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Öncelikle fincanınız tutmuş. Bu bir paşa, bu bir padişah falı. Normalde hani kendiniz böyle eğlencesine evde bakıyorsanız hiç bakmadan hani aa ne varmış diye böyle merak da etmeyin lütfen. Direkt yıkayın. Bu şu demektir. Şu anda haftalık baktığımız için söylüyorum. Bu bir haftadan beri konuştuğunuz, düşündüğünüz neler var? Mesela çok paramı konuşuyorsunuz, bir eşyayı almayı mı konuşuyorsunuz, bir yere gidelim gelelim bunları mı çok konuşuyorsunuz? Demek ki bununla ilgili niyetlerinizde güzel hareketlenmeler, beklentilerinizin karşılığını alma gibi bir durum olabilir. Böyle güzel bir enerjiden bahsediyor. Bu arada bir patlama oldu. Evet. Öncelikle şuralar görünüyor mu? Evet, görünüyor. Burada güzel bir balığınız var. Şu alanda güzel düşünceler var ve gördüğünüz gibi sağ tarafta biraz gelecek kısmı da dolu. Galiba bu bakımda birkaç tane burç var sizin gibi düşünceleri sağda olan ve böyle balıkları olan. Şimdi bu dönemde şunu söylüyor. Sizler şu anda yeni bir kısmet düşünüyorsunuz. Bu ister aşk olsun, ister iş olsun, ister kazanç kapısı olsun fark etmeksizin sizin hayatınıza artı getireceğini düşündüğünüz bir yolun henüz başındasınız ve bununla ilgili şu anda arka arkaya düşünceler olabilir. Şu anda kendiniz bile kim bilir kaç tane fikre sahipsiniz. Belki bu çoluğunuzun, çocuğunuzun, hani ailenizdeki birinin bile gündemi olsa kim bilir aklında ne planları var. Ama bu sadece kişinin kendi içerisinde kalmıyor. Yani sadece sizin içinizde ya da sadece ailedeki bir insanın düşünceleri içerisinde kalmıyor. Biri size karşı bir duygu besliyorsa bu sadece onun içerisinde kalmıyor. Size ya da etraftaki insanlara bunu duyurabilir. Çünkü düşünce çok fazla yayılmış. Yani bu artık sadece sizin ya da o kişinin planı, düşüncesi değil, ailenin, herkesin ortak bir planı ve düşüncesi olarak görünüyor. Şöyle kenara alıyorum. Hemen şuradan şöyle bir fincanınızın içini sizlere göstereyim. Şöyle bir. Peki şuradaki birkaç şey var bakın burada. Öncelikle bir insan var. Dikine baktığınızda görünüyor. Ve arkasındaki bir şey onu destekliyor. Burası sağ taraf bu arada. Kötü hiçbir şey yorumlanmaz. Burada ya bir yardım eli sizi böyle ittiriyor ya bir yumruk şeklinde güç var. Bakın bileğe kadar böyle sırtınızdan ittiriyor.
Veyahut da burada sizin belinizi bükecek herhangi bir durum varsa size şunu diyebilir: ya bak bu borç senin belini bükeceğini, başaramayacağını, yapamayacağını düşünüyorsun, stres yapıyorsun. Sevgili Başak Burcu ya da işte ailesindeki insan, hiç sen canını sıkma, sen yapabildiğin kadar yap, olan kısmettir, olmayan da artık işte nasiptir ya da değildir. Ona göre ilerlersin ve yetemediğin yerde biz maddi manevi yanındayız. İşte yorulduğun zaman gel bize yaslan, gel bize dinlen. İşte çoluk çocuk, belki evlilik, yani yorulduğun yerde dur. Tarih değiştirilir. Biz paylaşırız seninle, maddiyat, maneviyat artık ne lazımsa. Yani bakın hep böyle sizi bir rahatlatma halindeki insan, yani yeter ki yap, yeter ki başar ama geç olsun güç olmasın önemli değil. Hep bakın böyle yapıcı insanlar olabilir ve bu küçük bir şey değil, bakın sizi çok destekleyen bir şey var. Veyahut da böyle sırtınıza dayayabileceğiniz çok güzel bir dayanak vardır. Bu devletle alakalı olabilir. Elinizdeki, şimdi benim tapum varsa ve benim üstüme ise kimse beni oradan çıkaramaz. Bu garanti bir şey değil mi? Bunun gibi işte sigortalar, devletle alakalı elinize geçen kesin, yani bu sonuç kesindir şeklindeki belgeleriniz, kağıt, evraklar vesaire, bunlarla ilgili demek ki gündemleriniz olabilir. Veyahut da bir aşk olayı mesela aileler tanışır, tamam denir ve az çok tescillenebilir. İlla ki mesela bunun resmi olmasına gerek yok ama bir şeyler etrafça, burada da söylediğim gibi netleşebilir. Ama onun haricinde buradaki kişiyi bir insan gibi görmek yerine şu şekilde yaptığımda şöyle bir kuyruk ve ön tarafı bir balık gibi görünüyor. Bakın şöyle kapattığım zaman görüyor musunuz? Şurası bir balığa dönüşüyor. Bu tabii ki bir kısmet ve ön taraftan size doğru, yani anınıza doğru gelen bir kısmet. Bu dönemde sizin 1 sene, 2 sene, 3 sene sonra işte daha düşünmüyoruz, henüz aklımızda yok dediğiniz şeyler bir anda çat diye kapınıza, hayatınıza gelebilir. Yani bir şeylerde zamanı bizler belirleyemiyoruz. Ve az önce de söylemiştim, bazı balıklarınız var, kısmetleriniz var. Kapınızı çalabilirler. Siz her ne kadar kapıyı açmak istemeseniz de onların demek ki anahtarı var ki bir şekilde hayatınıza giriyor. O yüzden tarihler çok erkene çekilebilir. Onu söyleyeyim. Onun haricinde tabii ki bu bir balık, bu bir kısmet. Büyük kısmetler sadece aşk ve paradır. Onu söyleyeyim. Küçük olduğu zaman biraz daha yardımcı ama ne kadar büyük o kadar büyük para ya da o kadar büyük bir aşk ve sevgi olaylarını anlatıyor. Demek ki sizler de bu aralar, yani özellikle bu 1-7 ile beraber bu konularda şansınızın olduğunu görebilirsiniz. Şurada yalnız yarım kalmış olan bir aşk konusu var. Ha sizin olabilir, ha aileden birisinin olabilir, fark etmez. Çok kalbi gerçekten hani birisi gelmiş çat diye kalbini ortadan aynı şuradaki gibi ikiye ayırmış. Ve demek ki hanedeki bir insanın içinde atamadığı ve hala yaşattığı bir hüznü var.
Bu hüzünle alakalı olarak sizler sanki olaya bir müdahale edebilirsiniz. Kendinizle ilgiliyse bu dönemde ruhunuza iyi gelecek olan insanlar ya da olaylarla karşılaşabilirsiniz. İşte bir insan var, kafanızı karıştırıyordu. Sürekli onu düşünüyordunuz ve hani onu düşünmek istemiyorsunuzdur. Bu dönemde karşınıza bir iş ya da başka bir fırsat çıkar, bir insan çıkar. Tabii ki önceki şeyi unutabilirsiniz. Çünkü yeni bir uğraş, yeni insanlar, yeni durumlar olduğu için haliyle onunla uğraşacak ya da onu düşünecek olayınız yoktur. Yani bir yenilenme olayı olabilir. Şu gelecek kısmına baktığımda inanılmaz yoğun bir konuşma. Yani şu gördüğünüz temiz gibi görünen alan sadece ve sadece konuşma. Hep gelecek düşünüyorsunuz. Evet, şanslısınız ki anda yaşadığınız ve tarihi çok erkene çekilebilecek olan şeyler olabilir. Yani şu olay olduktan sonra denir ya, sizin o olayınız olmadan öncesinde bir şeyler kendisini gösterebilir. Ha bazen sağlık olaylarından dolayı, ya şu sağlık olayından işte bak ben ameliyat olacağım ya da benim işte şöyle bir hastalık olayı var ya da işte şöyle okul var, işte iş konusu yok, mal satılacak, mülk satılacak ondan sonra. Hayır, ondan sonraya kalmıyor. Sanki ondan biraz daha evvele çekilmeye çalışılabilir bazı şeyler. Şimdi şu tarafa geldiğimde burası sol taraf ve bu sol tarafta ben şunu görüyorum. Adında soyadında NAS harfi olan bir kişi ve sizlerin arasında sanki böyle biraz hayır ben istemiyorum yeniden başlamak, çekil git. Hayır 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 kesinlikle olmaz. Yani ya onun istediği olacak ya da olmayacak gibi bir şeyleri böyle çok direten, yani biraz dediğim dedik bir insan var ve bu kişiyle hani bu aralar biraz aranız limoni olabilir. Çünkü sizler burcunuz itibariyle oldukça uyumlu insanlarsınız. Fakat bu insanın ya ben hep sana uyuyorum, sen bir kere bana uymuyorsun. Hani biraz ılımlı ol, biraz hani halden anla diyor olabilirsiniz. Ama hayır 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 git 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 deyip sizi böyle uzaklaştırıyor sanki. Siz de muhtemelen bu kişiye yakınlaşmadığınız için bu kişiyle birazcık aranız açılabilir. Bu NAS harfli kişiyle. Burada güzel bir köprünüz var bakın. Bu muhtemelen geçmişte sizin aranızdaki bir bağlantı var. Ama bakın toplantı gibi bir bağlantı. Bu toplantıda ne var biliyor musunuz? Sizin yüzünüz gülüyor ve T harfinden dolayıdır ki bir ilahi adalet sağlanıyor. Bu ilahi adalet size çok iyi geleceğini ben düşünüyorum. Çünkü bir kişiden değil, iki kişiden değil, 3-5 kişiden alacaklarınız var. Birincisi yuva konuları. Aileniz resmen belki bir an için kavgadan dolayı, çatışmalardan dolayı dağılma noktasına geldi. Çok fazla dışarıdan müdahaleler söz konusu oldu. Ve bakın burada yatan, yani uzanmakta olan birisi var. Yani birisi birisini ya malını dolandırdı ya sırtından mı geçindi artık bilemiyorum. Böyle sıkıntılı bir olayda görünüyor. Buralarda artık kim size zarar verdiyse ya da vermeye çalıştıysa Bu alanlarda ilahi adalet durumu olabilir. Bu da sizin çok çok hoşunuza gidebilir. Ve onun haricinde evet bir kalabalığın olması, bir süreden beri yapılması gereken bir toplantının, bir konuşmanın, bir buluşmanın, bir toplu ortam, işte çok önceden evlenmeliydik, evlenemedik, olmadı. Yani böyle toplu toplu işler olabilir. Bunları şimdi şimdi yapabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Gelecek kısmı ön taraf yani çok temiz. Çok böyle düşman diyeceğim insanlar yok. Sadece ilahi adalette yargılanması gerektiğini düşündüğünüz bazı insanlar varsa onlar olabilir. Daha çok bakın sevdiğiniz, saydığınız sağ tarafta olan insanlar var ve bakın yüksekte görünüyor. Demek ki ya bunlar üst makam mertebelerden insanlar ya da sizin için değeri çok yüksek olan ana baba olabilir, çocuğunuz olabilir. Böyle üstteki insanlarla biraz daha görüşmeleriniz, konuşmalarınız, ortak noktada buluşmalarınız var. Burada da çok güzel yani maşallah toplu bir şey aktı. Ama bakın sadece o değil. 1, 2, 3 tane daha gelecek var. Bunlardan 3. sıradaki aktı. Dedim ya bazen evet Allah nasip ederse işte yarın şunu, haftaya bunu düşünüyoruz deniliyor. Ve nasip oluyorsa da o belirlediğiniz tarihlerde bir şeyler oluyor. Ama bazı şeyler bizim düşündüğümüz kadar yakın ya da uzak olmuyor. Muhtemelen buraya bakarak söylüyorum. Haşa yani zamanı bilmek, tahmin etmek diye bir şey yok. Sadece enerjisine bakarak söylediğimizde biraz bir şeyler beklediğinizden erken olabilir. Yani 9 ay sonra doğacak dediğiniz çocuk 8 ay sonra çıkar. Bunun gibi bir olaydan bahsediyorum. İşte okuldan sonra, evlendikten sonra derken evlenmeden önce bir şeyler olur, okul zamanı olur, şundan sonra dediğiniz şeyler ondan önce olabilir. Biraz böyle zaman anlamında geri çekilmeler var. Sadece sizde değil bakın birkaç burçta daha bir şeylerin böyle çok erkene çekilmesi, tarihlerin değişme olasılığı çıkmıştı. Sizde de böyle bir şey görünüyor. Ani böyle yani olacak bir şey yoktur. Yani hiçbir şey yoktur. Bir anda haftaya şu olacak olayları çıkabilir. Biraz iki ayağınız bir pabuca girebilir. Böyle hızlı şeyler hayatınızda gerçekleşme ihtimali var. Sevgili dostlar, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.